Konusu sevgili olsun.
Gazze'de devletler arası bir sıkıntı vardır. Devletlerin muhatap olması gereken bir sıkıntı vardır. Resulullah Efendimizin hadisini hatırlayalım. Bir haksızlık, bir uygunsuzluk gördüğünüz zaman elinizle müdahale edin. Edemiyorsanız dilinizle müdahale edin. Onu da yapamıyorsanız gönlünüzle müdahale edin buyuruyor. Bu da imanın en düşük seviyesidir buyuruyor. Ben bunu gençliğimde elimle dilimle müdahale edemeyip de sadece gönlümden buğz ettiğim zaman imanımın en düşük seviyede olduğunu e, düşünerek fevkalade yeise kapılmıştım. Benim ders gördüğüm büyüklerimden rahmetullahi aleyh Ahmet Muhtar Büyükçınar Hoca Efendi bana evladım senin düşündüğün gibi değil o. Elinle müdahale edemeyecek, dilinle müdahale edemeyeceğin bir ortamı düşün. O ortamdaki iman seviyesinin en düşük olduğunu işaret ediyor Resulullah. Yoksa senin kendini tehlikeye atıp da hiçbir şeyi halledemeyeceğin halde kendini e, kendine zarar vermeni istemiyor diye düşünebilirsin diye bana bir huzur alanı açmıştı bu konuda. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz gerekli girişimleri yapmaktadır. Başka devletler de gerekli girişimleri yapmaktadır. Şu anda biz ne yapabiliriz? Devletimiz eğer der, derse ki ey milletim bir araya gelin, Gazze'ye cihada gidiyoruz. Hepimiz gideriz. Ama demedikten sonra tekil olarak bizim oraya gitmemiz neyi halledecek? E diyeceksin ki neyi halledecek derken bebekler hala ölüyor. Günde on on beş kişi, yirmi yirmi beş kişi ölüyor. Evet, ölüyor. Şimdi o zaman meseleye şöyle yaklaşalım. Tabii ki bunun bir çaresi bulunacak. Yani bunu söylerken de utanıyorum yani. Bir çaresi bulunacak diye ben burada otururken orada hala birileri bombalanıyor. Ama dünyanın bu kadar çaresiz değil, ilgisiz oluşunu görmek, İnşallah seküler alem sevdasıyla yaşayıp batı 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 diyenlerin batının ne kadar ilgisiz, bırak batının ilgisizliğini, kendi soydaşları olan Arap kardeşleri dahi hiçbir müdahalede bulunmuyorlar. Maalesef Gazze, Lübnan bu kadar yalnız. Demek ki Müslümanlar bu kadar yalnız. Zulüm görenler Müslümandır. Zulüm görenleri seyredenler Müslüman olmaları konusunda ciddi endişeler taşınır. Ama biz şu anda devletimize bağlıyız. Devletimiz gereken müdahaleleri yapmaktadır. Efendim e, yüzlerce tırlık, belki binlerce tırlık yardımlar gönderilmektedir. Diplomatik görüşmeler yapılmaktadır. Tabii bunlar hala insanların ölmesine çare olmuyor maalesef. Fakat bu süreci biraz şehit vererek bu süreci atlatmak durumundayız. Cenab-ı Hak indinde onlar şu anda Allahu alem cennetle cemalle ödüllendiriliyorlar. Çünkü onlar mazlum. Çünkü onlar Müslüman. Tek günahları Müslüman olmak. Tek günahları orayı vatan bilmek. Meseleyi çok daha yukarıdan gözleyecek olur isek Allah indinde bu şehit olanlara sorsak, Allah yolunda şehit olanlara sorsak diyecekleri şuymuş: Allah bizi tekrar dünyaya yollasın ve tekrar şehit olalım. O anın tadını ifade etmek mümkün değil imiş. Sevgili kardeşlerim, biz beşeri boyuttan meseleyi değerlendiriyoruz. Beşeri boyuttan değerlendirince çok elim şeyler yaşanıyor, amenna. Fakat büyük ölçekte, yani Cenab-ı Hakk'ın sistemi itibariyle meseleye baktığımızda çok değişik şeyler görülebilir. Ancak bizim yine de şöyle düşünmemiz lazım. Biz niçin caydırıcı olmayı başaramadık? Biz niçin gerekli çalışmaları önceden yaparak bunların bu hale gelmelerine müsaade ettik? Niçin onlar oraya bir ev, bir arsa, hadi iki arsa, hadi üç ev, hadi beş arsa derken bir devlet kurabilecek kadar toprak sahibi olurken biz niye seyrettik veya ucuz pahaya niye razı olduk?
Ve onlar oraya yerleştikten sonra çölde gül yetiştirip Avrupa'ya satarlarken biz niçin hala Avrupa'dan çiçek alıyoruz? Cenab-ı Hakk'ın sizin için beğendim, razı oldum, nimetimi tamamladım, kemale erdirdim dediği dine sahip olduğumuz iddiasıyla dolaşırken Cenab-ı Hakk'ın bu kadar emin bir şekilde bize lütfetmiş olduğu yaşam biçimi bizi bu zillete düşürür mü? Hayır. O zaman Kur'an-ı Kerim'deki şu ayete dikkat edelim. Cenab-ı Hak diyor ki, ey iman edenler, iman ediniz. Müslümanlar imanlarını gözden geçirmek durumundadırlar. Taklidi imandan tahkiki imana hicret zamanıdır. Aklımızı başımıza almamız lazımdır. Çok çalışmamız lazımdır. Çok üretmemiz lazımdır. Çok gayret ile, Allah'a dayanarak gayret ile caydırıcı olmayı tekrar kazanmamız lazımdır. Kanun koyucu olmayı tekrar kazanmamız lazımdır. Ve illa başka türlü olmaz. Kuru kuruya dua ile olmaz. Kalen dua vardır, halen dua vardır. Halimizle duacı olmamız lazımdır. O da çalışmaktır, üretmektir. Sırası geldiğinde de bilek gücüdür. Meseleye böyle bakalım. Yani biz çalışalım, biz üretelim, biz arayı kapatmaya çalışalım. Çok zaman kaybettik sevgili kardeşlerim.